Ortaöğretim Kurumlarına Geçiş Sınavı. 20 Haziran 2020 Cumartesi günü yurt içi ve yurt dışı tüm sınav merkezlerinde iki oturum şeklinde gerçekleştirilecektir. Birinci oturum sözel alan 9.30'da başlayıp 75 dakika sürecektir. İki oturum arasında 45 dakika mola verilecektir. İkinci oturum sayısal alan 11.30'da başlayıp 80 dakika sürecektir. Sınavda her soru 4 seçenekten oluşmakta ve 3 yanlış cevap 1 doğru cevabı götürmektedir. Salon görevlileri sınav saatinden en az 1 saat önce 8.30'da görev yerinde olmalıdır ve sınav öncesi bilgilendirme toplantısına katılmalıdır. Salon görevlileri sınav salonlarına cep telefonu ile girmemelidir. Öğrencilerin sınav giriş belgeleri okul idareleri tarafından e-okul sisteminden alınıp imza ve mühür işlemlerinin ardından sınav salonlarında öğrencilerin sıralarının üzerinde hazır bulundurulacaktır. Salon görevlilerine maske ve eldiven sınav binalarında hazır bulundurulacak olup, hijyen açısından salon görevlilerinin tükenmez kalem, maske ve eldivenlerini yanlarında getirmeleri önerilir. Veliler sosyal mesafe kuralları gereği okul bahçesine alınmayacaklardır. Öğrenciler rehber öğretmenler eşliğinde sosyal mesafeye dikkat edilerek sırasıyla sınav salonlarına alınacaklardır. Öğrenciler sınava gelirken geçerli kimlik belgelerini yanlarında bulunduracaklardır. Öğrenciler sınava gelirken yanlarında en az 2 adet kurşun kalem, 1 adet silgi ve kalemtıraş bulunduracaklardır. Her ihtimale karşı sınav salonlarında yedek kalem, silgi, kalemtıraş bulundurulacaktır. Öğrenciler sınav salonlarına bandajı çıkarılmış şeffaf pet şişe içerisinde su getirebileceklerdir. Öğrenciler kullanımı doktor raporu ile belirtilen hasta veya engellilere ait cihazlar ile sınav salonlarına girebileceklerdir. Sınavın başlamasından itibaren 15 dakika içerisinde sınav binasına gelen ve sınav komisyonunca sınava alınması uygun görülen öğrenciler sınava alınacaktır. 15 dakikadan sonra gelen öğrenciler sınava alınmayacaktır. Sınavın ilk 30 ve son 15 dakikasında sınavdan çıkılamayacaktır. Sınav poşetleri sınavın başlamasından 15 dakika önce öğrencilerin önünde açılmalıdır. Öğrenciler sınav öncesinde kitapçıklarını kontrol edecek, eksik veya hatalı sayfa varsa salon görevlilerinden kitapçıklarının değiştirilmesini isteyeceklerdir.
Öğrenciler cevap kağıdı üzerindeki kitapçık türü ve cevap bilgileri işaretlemelerini yumuşak uçlu siyah kurşun kalemle yapacaklardır. Öğrenciler cevap kağıdındaki imza bölümünü kurşun kalem ile imzalayacaklardır. Öğrenciler cevap kağıtlarına kitapçık türünü doğru kodladıklarından emin olmalıdırlar. Öğrencilerin cevap kağıdındaki hatalı ya da eksik kodlamalarından öğrenci ile birlikte salon görevlileri de sorumlu olacaklardır. Salon görevlileri sınav bitimine son 15 dakika ve son 5 dakika kala öğrencileri sesli bir şekilde uyaracaklardır. Sınav görevlileri sınava girmeyen öğrencilerin optiklerinin sınava girmedi kısmını kurşun kalem ile kodlayacaklardır. Öğrenciye ait cevap kağıdı salon başkanı ve gözetmen tarafından kontrol edilerek silinmeyen kalemle imzalanacaktır. Sınav bitiminde salon görevlilerince yoklama listesi öğrenciye imzalatılacak, öğrenci sırası üzerinde sınav evrakı kalmaması için gerekli kontroller yapılacaktır. Salon görevlileri sınav bitiminde yoklama listesi, cevap kağıtları ve varsa tutanakları sınav evrakı dönüş zarfına koyup sınav salonundan dışarı çıkarmadan zarfı kapatacaklardır. Soru kitapçıkları sınav evrakı dönüş zarfına kesinlikle konulmayacak, okul idaresine teslim edilecektir. Öğrenciler soru kitapçıklarını 22 Haziran 2020 Pazartesi gününden itibaren sınava girdikleri binadan teslim alabileceklerdir. Sınav sonuçları 16 Temmuz 2020 tarihinde www.meb.gov.tr adresinden açıklanacaktır. Tüm öğrencilerimize başarılar dileriz. Kars İl Milli Eğitim Müdürlüğü.